Terör saldırısında jandarma Astsubay Ferhat Gedik de Eren Bülbül'ü korumak isterken şehit düşmüştü. Şimdi Hatay'a dönelim. A Haber muhabiri Fırat Öztürk kahraman askerin mezarı başına bizleri bekliyor. Fırat, sözü sana bırakalım.
Evet Hikmet Öztürk, on bir Ağustos iki bin on yedi tarihinde dört yıl önce Trabzon'un Maçka ilçesinde terör örgütü tarafından düzenlenen hain saldırıda yine e, Ferhat Gedik, jandarma kıdemli başçavuş Eren Bülbül'ü korumak isterken kırk bir yaşındaydı ve kırk bir kurşunla şehadete erdi. Biz de şu anda İskenderun'dayız ve şehidimizin kabri başındayız. Şehidimizin ailesi de burada. Dediğimiz gibi o gün aslında kırk bir yaşındaydı ve sonrasındaki günde yine şehit e, jandarma kıdemli başçavuş Ferhat Gedik kırk bir yaşında olacaktı. Doğum günüydü aslında. Hem doğum günü hem de şehadeti aslında İskenderun'da zaten on ikisinde defin edildi buraya şehitliğe. Şu anda ailesi yanımızda. Kız kardeşi, ablası ve annesi Hatice Hanım yanımızda. Baba Ahmet Gedik ise tam on bir ay önce vefat etmişti. Onu da rahmetle analım. Şu anda ben mikrofonu anneye uzatmak istiyorum. Hatice anne, öncelikle tekrar başımız sağ olsun. Rabbim rahmet eylesin ve şehadetine bizlere de kavuştursun diyelim inşallah.
Allah razı Amin, inşallah, inşallah. Benim oğlum işte kahramandı, şehit. Bugün to, e, şehit oldu. Eren Bülbül'ü korumak için kırk bir yaşında, kırk bir kurşun yedi söylediğiniz gibi. Ne mutlu bana ki böyle bir evlat yetiştirdim, böyle bir e, devlete, millete hayırlı bir evlat yetiştirdiğim için. Gururluyum, bu yönden çok gururluyum ama çok da üzgünüm.
Acısı hala tazeliğini koruyor.
Acısı, acısı tazeliğini koruyor. Çok acısı çok büyük ama bir yandan da gururluyum, çok gururluyum. İnşallah öbür tarafta kavuşacağız oğlumla.
Şehit olacağını söyler miydi sizlere?
Şehit olacağını söylemezdi. Anne ben dokuz canlıyım derdi. Ee, ben söylerdim oğlum dikkat et, ben dokuz canlıyım, anne bana bir şey olmaz derdi. Hep dağlarda bütün e, korumak için, devlet, milleti korumak için, kimsenin çocukları yetim kalmasın diye hayatını bu yola adamıştı benim oğlum. Çok büyük bir kahramandı. Ee, iki çocuğu vardı.
İki çocuğu vardı.
Kimsenin çocuklarının boynu bükük kalmasın, başka şehit vermeyelim diye kendi kendini feda etti ama kendinin iki çocuğunun boynu bükük kaldı. İki çocuğu şehit.
Trabzon'u çok seviyordu sanırım. Çünkü dört yıl boyunca görev yapmıştı. Ancak görev süresi de dolmuştu. Kendisi oradan ayrılmak istemedi. Görev süresi uzatıldı. Ankara'ya gidecekti ama
Gitti, Ankara'ya taşındı, evini yerleştirdi ama geçici göreve oraya gitti. Ben dediğimde oğlum oraya işte geçici göreve niye gidiyorsun? Hani senin tayinin Ankara'ya çıktı dediğimde anne dedi sen bilmiyor musun beni, ben kendimi bu yola adadım dedi.
Orayı temizleyeceğim dedi. Bitireceğiz inşallah, döneceğim, bir uçlu döneceğim dedi. Ama kısmet olmadı dönmesi. Çok bir gururluyum. Eren Bülbül'ü korumak için, onu korurken. O da bizim evladımız. O da genç yaşta şehit oldu. Ee, onu korumak için kırk bir kurşun yedi, canını feda etti bu yolda.
Efendim çok teşekkür ederim. Tekrardan başımız sağ olsun ailecek. E, Rabbim rahmet eylesin diyelim.
Amin, amin. Allah razı olsun. Oğlum gelirken arardı. Derdi ki anne derdi, geliyorum demezdi. İzinim var demezdi. Anne iki gün sonra sarmayı dolmayı yap, togayı pişir e, derdi. Ben de derdim ki oğlum herhalde geliyorsun bu sözleri dediğine göre derdim. Derdi ki bana anlamadın mı daha derdi. O gün hazır olurdu ve yolda yaklaştığı zaman anne sofrayı kurdun mu hazır mı derdi. Sofrayı kurardık, direkt başına gelirdi sofranın. Çok mutluyduk ama çok da üzgünüz ama gene de gururluyuz.
Teşekkür ederim.
Şehit verdik. Devlete, millete hayırlı bir evlat yetiştirdim. Böyle bir evladın annesi olduğum için çok gururluyum. Ne diyeyim?
Teşekkürler.
İşte yemeğini yapıyoruz şimdi de. Yapacağız bugün. Hazırlık yapılıyor bugün. Evet. Yarın oğlum devlete millete hayırlı bir olduğu için, askerliği çok sevdiği için askerlere yemek göndereceğim, sınırdaki askerlere.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Tekrardan Rabbim rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Evet, kıdemli jandarma kıdemli başçavuş Ferhat Gedik'in ailesi de kabri başında onu rahmetle anıyor. Biz de buradan rahmetle analım bir kez daha kendisini diyelim ve sözü tekrardan merkeze bırakalım. Hikmet Öztürk.
Fırat, teşekkürler aktardığınız bilgilerden dolayı. Biz de aileye bir kez daha başsağlığı dileyelim ve şehidimize de rahmet dileyelim. Diyarbakır'da ailelerin evlat nöbeti